Tamam oğlum, bir sakin ol ya. Bir sakin ol, tamam. Ne var ki senin bilinçaltında?
Ne bileyim ben? Bilmiyorum ki. Bilincimin altı pis bir yer herhalde. Bilmiyorum. Ya kötü bir şey çıkarsa?
Sen ailesine, karısına düşkün bir adamsın. Ne çıkabilir oradan ya?
Tamam öyleyim de gerçek hayatta öyleyim. Bilinçaltımda ben neyim bilmiyorum ki. Ya pis biriysem, ya bir şey olursa ben bilinçaltıma güvenemiyorum ki.
Tamam ya, bilinçaltı bu sonuçta. Yani sen ona hükmedemezsin. Bilinçaltından sorumlu değilsin ya. Bilinçaltı çöplük gibi bir şey.
Bilinç ve beden birbirinden ayrı şeylerdir. Bilinç bir ayna ise bilinçaltı da aynanın ardındaki sırdır.
Bilinç dışı çöplük müdür veya aynanın ardındaki sır mıdır? Bu skeçte bu konu çok güzel işlenmiş. Bilinç dışı bastırılmış olandır. Yani gün içerisinde bastırmış olduğumuz bir duygu veya arzu bilinç dışına gönderilir. Özellikle de arzularımıza dair önemli ipuçları taşır ve bastırılmış olan şey muhakkak bir şekilde ortaya çıkar. Bu ama rüyalarımızda olabilir, ama dil sürçmelerimizde olabilir. Bastırılan duygu veya arzu muhakkak bir şekilde ortaya çıkar. Biz de terapilerde bilinç dışından oldukça faydalanıyoruz. Bize, size dair önemli ipuçları verebiliyor. O yüzden bilinç dışına rastgele bir çöplük bence diyemeyiz.